Selam arkadaşlar. Illustrator'dan baskıya nasıl doküman gönderilir, PDF nasıl yapılır, taşma payı nasıl verilir? Bu videoda onları paylaştım sizlerle. Hadi videoya geçelim.
Illustrator'ı hemen açtınız. Bir tane doküman oluşturacaksınız. Dokümanlarınızdan bir tanesi A4 boyutunda, hemen şuradan seçiyorsunuz. Dikey veya yatay. Create diyorsunuz. Size Illustrator bir tane A4 sayfası açıyor. Hemen bunun doküman setup'ına gelin. Taşma paylarını verin. Eğer ki dokümanınız A4 olacaksa Document Setup'tan şuradan 5 punto yapın taşma paylarını. Bu taşma paylarını detaylarını şurada Units and Guides and Grids and Units'ten değiştirebilirsiniz. Piksel, inç, milimetre yapabilirsiniz. Sonra Document Setup'a tekrar gelebilirsiniz. Document Setup şöyledir. Burası ona göre 5 milim olacaktır tekrar. Diyelim ki buraya bir tane imaj koydunuz. Buraya bir tane logo koyacaksınız. Masa üstünden bir tane hemen logomuzu getirelim. Örnek bir doküman oluşturmak için yapıyorum. Diyelim işte şu logoyu getirdiniz. Tabii ki biraz büyük gelecek. Şunu hemen küçülttünüz. Koydunuz logonuzu. Ondan sonra imajınızı koyacaksınız. İmajınızı da silme. Yani tüm sayfayı kaplayacak kadar koyacaksınız. Hemen şuraya koyuyorsunuz. İmajınız geliyor. Ölçüyü küçültmek için Shift'e basarak küçültüyorum. Tüm sayfayı kaplayacak şekilde yapacağım. Yani taşma paylarını da koymam gerekiyor. Şöyle taşma paylarının olduğu dışarıda kırmızı çizgiyi görüyorsunuz. O kırmızı çizgiye göre koydum. Üstte diyelim işte şöyle olsun. Altında da kısa bir başlık yazısı olsun. Onun altında da iki tane ana metin olsun diyelim. Ondan sonra şunu da şuraya çoğaltalım. Diyelim ki bu bir dergi sayfası olsun. Hemen geldiniz. Şunun o başlık olduğu için biraz büyütelim. Başlığını bir tane hemen renk verelim. Şöyle çektiniz. Ve işte bunu baskıya göndereceksiniz. Aynı zamanda hatta yani şöyle yaptınız. Büyüttünüz. Zeminine gönderdiniz. Şurada bir tane logonuz var. Logonuzu biraz küçültün. Şimdi bu dokümanı baskıya göndereceksiniz. Tabi taşma paylarıyla her şeyle göndermek istiyorsunuz. PDF'e çevirebilirsiniz veya doğrudan Illustrator'da export yapabilirsiniz. Ama biz Save As'de PDF olarak ayarlayalım. Desktop seçiyorsunuz. Ondan sonra Baskı yazın. Ölçüsünü yazın. Bilsin en azından matbaa. Masa üstüne geldiniz. Hemen şuradan PDF seçeneğine geldiniz. PDF seçeneği baskı A4 PDF save dediniz. Şimdi bir tane pencere açıldı. High Quality Print seçebilirsiniz. PDF to 2002'yi seçebilirsiniz. Press Quality'yi seçebilirsiniz. Press Quality sizi biraz daha kurtarır ama şurada belirtmem gereken bir şey var. Şurada Marks and Bleeds var. Yani dokümanın özellikleriyle alakalı. Siz buraya zaten taşma paylarını Illustrator'da verdiğiniz için dokümanın özelliklerini kullan, yani kesim özelliklerini kullan diyorsunuz. Orada zaten böyle üstüne bastığınız zaman, seçtiğiniz zaman böyle 5 milim diye çıkıyor. Yani siz orada Document Setup'ta verdiğiniz özellikler PDF olarak kaydediyor. Ve onu kaydettiğiniz zaman hemen şunu aşağıya indirelim. Masa üstünden kaydettiğimiz dokümanı açalım. Aynen bu şekilde taşma paylı olarak size kayıt ediyor. A4'ünüz baskıya gönderilmeye hazır şekilde ve kullanılabilir şekilde. Bunu hemen matbaaya isterseniz bir yere yükleyerek, küçükse sadece mail atarak gönderebilirsiniz. PDF'de biraz daha küçük oluyor. Ve şu şekilde get info diyelim. Kaç megabayt? 1.7 megabayt. Bu maille kolaylıkla gider. Baskı dokümanları konusunda soracağınız bir şey varsa istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Altına yorum yapabilirsiniz. Hepinize iyi günler.